Merhabalar. Şu an Köroğlu Dağları Sarı Alan mıntıkasındayız. Bu çeşme dönemin Bolu canavarı olarak bilinen fakat gariban babası olarak halk dilinde adlandırılan Hasan Duman Çeşmesi. Yaklaşık 45-50 yıllık olarak biliniyor.
Yaylanın çimenine, o yaylanın çimenine, kuzu yayılır kuzu, kuzu yayılır kuzu. Günde bugünkü gündür, günde bugünkü gündür, sallan Osman'ın kızı, sallan Osman'ın kızı.
Kartalkaya Dağları'nın eteğinde Sarı Alan mıntıkasındayız. Bu gördüğümüz yayla şöyle Susuzgınık Yaylası. Hemen yanındaki yayla
Aman kızı, çeçen kızı, aman kızı, çeçen kızı, sen allar giy ben kırmızı, çıkalım dağların başına, sen gül topla ben nergisi.
eski adıyla Dadanı, şu anki yeni adıyla Alıçören Yaylası. Akabinde arkasında gördüğümüz karlı olan bölgede Kartalkaya Dağları. Pistleri. Doğudan batıya göç başlamıştır.
Asmadan gel asmadan, asmadan gel asmadan, fistan giyer basmadan, fistan giyer basmadan. Kalk gidelim sevdiğim, kalk gidelim sevdiğim, devriyeler basmadan, devriyeler basmadan. Aman kızı, çeçen kızı, aman kızı, çeçen kızı, sen allar giy ben kırmızı, çıkalım dağların başına, sen gül topla ben nergisi.
Biz hani böyle geçerken görünce abi şöyle bayağı bir hoşumuza da gitti.
Yes.
Rengarenk.
Kaç tane sürü var? Burada toplam 700-800 vardır.
7-8. Ben zannettim ki eskiden hani böyle 4-5 haneninkileri bir vatandaş hani merada otlatıyor falan.
Yok. Aynı bir sürü de şimdi şu ileride var. Hayır, daha gelecekler var. Hayır.
Gelecekler derken köyden kendinize ait olanlar var.
Köyden gelecek. Hayır, benim değil.
Başka sürüler.
Başka sürüler var.
Ha.
Evet.
Başka komşuların sürüleri falan var.
Tabii ki.
Abi şey yapmazsak, bakmazsak, etmezsek et de, süt de her şey hep dışa bağımlı kalıyoruz. Doğru değil mi? Aslında bir yönden bakmak lazım.
Ya dış.
Hani çocukları, gençleri diyeyim sana. Birçok kişi de yöneliyor artık hayvancılığa. Her şey pahalı falan diye.
Yok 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 yok.
Ha yönelenler de var ama.
Yok yok. Onlar var ya, post gelip geçeceğim.
Gelip geçici.
Yani göründüğü gibi değil. İkincisi ben kendi çocuklarım arasında. Ben kendi çocuklarımdan bahsedeyim. Ha, yardım ediyorlar. Arada sırada da.
Ama devamlılığı yok.
Yani yok.
Devamlılığı yok.
Adam diyor ki oğlum diyorum işte iş yaparsın. Kendine göre kafana göre ben işte destek veririm. Diyor ki ben diyor asgari ücret paramı alırım diyor. İşime bakarım diyor. Bundan uğraşmam.
Ama asgari ücretin de karnını doyurduğunun da doyurmadığının farkında değil.
Ya değil ama şu anda biz de yani bu sene biz de çok bunaldık.
Doyurulmuyor, doyunmuyor. Yetmiyor yani. Normalinde. Bu sene bunu aldık. Belki ilerleyen yıllarda bırakabilirim diyorsun yani.
Gerçekten çok. Yok, ben bırakmam kolayla. Allah bir kere görmez ama sürüyü azaltma şeyimdeyim yani.
İyi, <laughs> en güzeli bence de bırakma. Var.
Biraz azaltacağım çünkü beni ağır gelmeye başladı.
Bakımı zor. Ağır ya.
Çoban işi bambaşka bir iş.
Ayrı bir meslek.
Yani mesela Afganları tutuyoruz. Tamam iyi de ya hiç söylemeden bırakıp gidiyor. Söyle. Belki de mobiline mi giriyor? Ne yapıyor? 3-5 kuruşta mı kalıyor bizde? Kaçıp gidiyor mesela. Niye kaçıyorsun ya? Söyle ben bırakacağım de.
Aynen.
Git ben bırakayım seni nereye gideceksen.
Veya daha farklı şey alıyorsa, başkalarından teklifler alıyorsa bu işi yaptı.
Teklif alsa ne yapacak ya? Teklif alır. Adam bir ay verir. 3 ay verir. İyi davranır. 3 ay sonra der ki bu ay para yok. ikinci ay para yok. Üçüncü ay para yok.
Ondan sonra bir de dövüyorlar, bir de buradan gönderiyorlar.
Ondan sonra kal. Şey abi, sadece hani Afganlılar mı böyle sürülere bakıyor?
Hırsızlık yaptı diye.
Suriyelilerden falan bakan yok mu?
Suriyeli de var da Suriyeliler içeride bakabiliyor. Yönlendirme şeklinde yapamıyor. Afganlar şey olarak güzel yönlendiriyor.
Ha.
Suriyelilere bakarak.
Mera'da daha iyi onlar değil mi?
Ya mesela benim şimdi Afgan çobanım var.
Becerikli.
İran'da sınırdan geçemedi. Bana diye illa diye al gel buradan diye. Nasıl alayım?
Daha önce baktı mı senin sürülerine?
6 sene, 6 sene bende kaldı.
6 sene. Ay maşallah.
Evlendi. Şimdi hanımıyla çocuğuyla gidiyor. Bir de çocuğu oldu.
Anladım.
Hanımıyla çocuğuyla gidiyor. Burada 6 sene kaldı burada. 6 sene burada hayvan yaptık. Beraber yaptık ya. O yaptı, ben yaptım.
Bu göl ne gölü diye geçiyor abi?
Burası yeni yapıldı. Sarılan işte. Burası Sarılan, bu da gölü.
Ha, anladım.
Yani bunun adı yok şu anda. Şu göl diye bir ad verilmedi.
Yeni yapıldığından kastın şey yani.
Ben de
Daha önce göl değildi burası.
burada değildi. Önüne geldiler. Bu şekilde göl oldu bura.
Ha, anladım.
Ne kadar oldu? 5-6 senelik mesele.
5-6 sene. Ben çoğu zaman geçtim de buradan. Hani bu gölü hani bilmiyordum, görmedim.
Evet. 5-6 sene mesele.
Demek ki o zaman çok az az ilerlerde falan vardı.
Şeyi bilirsin. İleriki gölü bilirsin. Sayacık Gölü'nü bilirsin.
Sığacık Gölü'nü biliyorum.
Ha, ora var.
Sığacık Gölü.
İşte buraya yeni yaptılar. Ama güzel oldu ya. Yani
Bir şey kattı, hayvanları olsun.
şimdi biz buna ilk önce şey yaptık. Karşı geldik. Dediler ki gölü gelip şu bizim evin şurasına kadar çıkacakmış. Yolu da öbür tarafa alacaklardı. Dedik ki ya su, her taraf su. Cenab-ı Allah tamam su güzel bir şey ama ondan sonra dedik yok tam evlerin altına kadar çıkacakmış.
Buraya kadar da gelmesinde bir anlamı yok.
İşte turistik amacıyla ondan sonra yolu oradan verecekler diye. Böyle bir niyetleri vardı.
Evlerin altından.
Dediler ki ondan sonra birçok muhtarlarla toplandı. Dediler ki buradan bu tarafa geçirmek yok. Ona göre kotayı aldılar. Şu anda güzel.
Ya hayvanlar da sonuçta merada kalıyor.
Tabii ki canım.
Yoksa komple su altında kaldığını düşünsen nerede otlatacağım bu kadar hayvanı?
Şimdi sudan önemli, mera önemli.
Mera önemli aynen.
Tabii suyu her yerden bulunur.
Otlatacak her yer şey yapamazsın.
Bolu gibi yerde suya yerde bulunur.
Doğru.
Başka yere de bilemem.
Kuzeyi de güneyi de her tarafı aslında Bolu'nun cennet.
Tabii tabii.
Su açısından, yeşillik açısından.
Ya Bolu güzel. Bolu güzel bir yer.
Aynen.
Biz mesela aşağıda bu sene köylerde ot gelmedi. Köylerde bu kadar ot yok. Mecbur geldik. Aslında biraz erken geldi. Artık vatandaşın hakkına giriyoruz mu, girmiyoruz. Normalde muhtarlar bir karar vermiş ama devletin kararı Mayıs 1.
1 Mayıs.
1 Mayıs.
Çıkabilirsiniz diyor. O zaman
Onun için muhtarlar niye çıktınız falan dediler. Bir şey diyemiyorlar. Çünkü devlet izin vermiş valilik buna.
aynen.
Onun mecbur kaldık çıkmaya mesela.
Sen kanunu yasayı çiğneyecek olmuş olsan zaten müsaade etmezlerdi.
Yok canım şey dikilir.
Müsaade etmezler.
Mesela muhtarlar aramış, öbür koyuncunun başına dikilmişler.
Abi şöyle bir dönelim de bu yayla ne yaylası?
İndir koyun diye. Akçaova.
Akçakavak. Ben söyledim de ben şey yaptım. Unuttum.
Orayı niye o kadar, o yaylayı o kadar çok sevdi böyle?
<laughs> Tam böyle şeyin içinde ya böyle yeşillik. Hani daha güzel bir manzarası şeysi var.
Güzel. Tabii şeysi daha güzel.
Konumu var. Konumu daha güzel.
Güzel ya. Bak şurası. Ya olmasa en güzel yaylalardan birisi burada.
Akçakavak.
Bahçeköy, Yenciköy, Kınık, hemen yanında Dadana var.
Bahçeköy. Yeniceköy. Kınık, Dadanı. Şu Zahmanlar, Acıbaklar.
Rahmanlar, Hacıbaklar.
Onlar, ha şurası Zahmanlar değil mi?
Evet, orası Rahmanlar, Hacıbaklar.
Yolun bu tarafı da Acıbaklar, anladım.
Evet, evet. Biz Bahçeköy yaylası olarak bak 1, 2, çok büyük bu bak.
Burada mera daha fazla büyük.
Tabii canım. Bu kadar meradan ne olacak? 3-4 tane sürü birbirimizi akşama kadar zor görürüz yani.
<laughs> O kadar büyük.
Büyük yani orası. Sayacık Gölü'ne kadar gidiyor.
Ya mıntıkanın genel adı Sarı Alan Mıntıkası.
Evet. Evet.
Nasıl abi? Gidelim. Biz gidiyoruz abi.
Tamam. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Bolu belgesel olarak sen bir el salla abi. Teşekkür ederiz.
Sallar sıkıntı yok. Çekilmiyorduk. Biz hiç farkında değiliz. Konuşmuyoruz da.
<laughs>
Kayıttayız abi. Olsun. Canlar sağ olsun.
Hadi görüşürüz abi.
Asmadan gel asmadan, asmadan gel asmadan, fistan giyer basmadan, fistan giyer basmadan. Kalk gidelim sevdiğim, kalk gidelim sevdiğim, devriyeler basmadan, devriyeler basmadan. Aman kızı çeçen kızı, aman kızı çeçen kızı, sen Allah giy ben kırmızı, çıkalım dağların başına, sen gül topla ben nergisi.
Çek çek.
Şu an.
Tamam, çay kayıtlı olsun. <laughs> Çektirmiyorsun değil mi kayıttan? Çok güzel bir yer lan. Aynen. Hakikaten muhteşem.
Balık var orada.
Ha?
Balıklar da var.
Sazan mı?
Yok. Gümüş balığı diyorlar.
Gümüş.
Dere balığı.
Sazan türü yani.
Evet. Ama şu arkadaki derede de şey mercan balığı var.
O da yine alabalık türlerinden mercan.
Evet. Evet.
Hazır şömine de yapmışlar.
Evet.
Tam bir ailecek gelip akşam konaklayabileceğim bir yer.
Burası kamp için çok uygun. Ama bizim halkımız biraz bakamadı, duyarsız.
Duyarsız.
Buralar komple kapalıydı. Üzerlerinde desenler vardı. Desenleri kırıp yakmışlar hep ateşlerde. Yani güzelim insanlar için yapmışlar. Değerlerini bilmek gerekli böyle şeyleri. Ama maalesef insanlar duyarsız.
Ama bir önceki videolarımızdaki gibi çer, çöp geliyor, yiyor, içiyor, bırakıp gidiyor pisliğini.
Şöyle bırakıp gidiyor. Evet.
Bu da doğaya, yani bütün herkese, bütün canlılara zarar.
Zarar veriyor, evet. Hepsine var. Etrafa bak. Plastik tabak, plastik kullanımı. Doğada yıllarca kalan bir şey.
Erimeyen,
Erimiyor.
yok olup gitse anlarım. Ama yazık.
Yazık.
Diyorsun ki bugün buranın ismini bilene, ilk bilene
İlk bilene 2 kişilik sinema bileti.
fark etmiyor sinema. Hangi film olursa olsun.
Hangi isterseniz, hangi sinemadan olsun. Film önemli değil. Sinema bileti bizden, buraya bilene.
O zaman biz söylemiyoruz, merak etsinler.
Biz söylemiyoruz, merak etsin izleyiciler.
Ateşi körleyelim mi? <laughs>
Körükleyelim.
Körükleyelim. Türkçe. Çok süper.
Aslında hiç erinmeyeceksin. Buranın etrafını güzelce en azından köz. Çünkü altta bir canlılar var. Onlara zarar vermemesi için güzelce yapacaksın veya müracaatında bulunacaksın.
Yüzümüzden suyun içine dökmeyelim bize.
Ben sana dokunmuyorum. <laughs> Ben sana temas edersem cup suda. Bolu Belgesel sizler için hazırladı. Arayıp buldu. Su üzerinde küçük bir gölet, muhteşem bir kamelya. Boluluyum. İlk defa böyle bir yer gördüm. Her yeri bir cennet olmasına rağmen arayıp bulmak bizim işimiz. Bolu Belgesel.
Tabii ki Bolu Abant Yedi Göller'den ibaret değil, gölcükten ibaret değil.
Aynen.
Biz doğayı sevdiğimiz için sürekli böyle ulaşılamayacak yerlerdeyiz.
Bu işlerin peşindeyiz.
Yani ormanda güzel olan yerler, dağda piknik yapılacak yerler, kamp yerleri. Bolu'da kayıtlı, resmi kayıtlı bir kamp alanı yok. Yani bu yüzden biz de çadırlarla beraber kalacağımız yerleri kendimiz belirliyoruz. Böyle göletler olsun.
Tam kamplık yer aslında.
Kamp için 10 numara bir yer.